Biliyorsunuz iki gün önce Steam U S D'ye döndü ve biz Türk oyuncular yasa büründük. Artık oyun alamayacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz derken Epic Games aklımıza geldi. Aslında burada Epic Games'i övmek lazım. Tamamen bizim gibi tüketicileri düşünerek kar etmedi. Adamlar G T A beş verdi ve unutuldu. Her sene elinden geldiğince Epic Games platformunda bulunan oyunları zamlamadı. Her sene Epic Games kuponu verdi. O işte ondan sonra bedava oyunlar verdi falan filan derken bu, e, Epic Games'in bence hakkını çok, e, yani yememeliyiz. Gerçekten adamlar her daim bizlere çok yardımcı oldu ve bir sürü, e, oyun almamıza vesile oldu. Yani ben şöyle söyleyeyim, bak zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Yani Steam'deki, e, oyuna bakın, T L olmadan, yani, e, dolara dönmeden önceki T L versiyonuna bakın bir tane oyuna. Bir de diğer oyuna bakın, Epic Games'teki aynı oyunun versiyonuna. Yani şöyle bakın, iki tane oyun var şu an ekranda görüyorsunuz. Yani aradaki farkı görebiliyor musunuz? Epic Games'teki, e, ucuzluğa bak, bir de Steam'deki pahalılığa bak. Yani hangi yerden almak isterseniz Allah için size soruyorum. Bakın Epic Games yani bu durumlarda çok iyi. Adamlar şu an zaten Epic Games Black Friday indirimleri, e, yaptı ve ben de sizlere otuz üç tane oyun önerisiyle geldim. E, daha fazla lafı uzatmadan yani bu Epic Games değerini, e, bilmemiz adına bu videoyu yapıyorum hem. Aynı zamanda Black Friday indirimlerine değinmek istedim sizlere. Güzelce oyunlar, e, önerdim. Hadi bakalım gelin. Epic Games'i bu kadar, e, övdüğüme göre ve bu kadar da, e, söylendiğime göre artık Epic Games kalesine geri dönebiliriz. Epic adamdır diyoruz ve otuz üç oyunla sizlerle karşınızdayım. Ha bu arada şuna değinmem lazım. yirmi bir Kasım'da, e, yani yirmi bir Kasım'da başlıyor saat yediye kadar, yani yediden itibaren başlıyor. yirmi bir Kasım'da zaten şu an başlamış durumda. yirmi sekiz, e, Kasım iki bin yirmi üçte Salı gününde saat on sekiz elli dokuza kadar da sürecek, e, indirim bilginize yani. O yüzden elinizi çabuk tutun ve şu an benim listeme geçelim. E, eğer sizin de bana önereceğiniz bir paket veya kendiniz oluşturduğunuz bir paket varsa veya oyun varsa sizler de yorumlar kısmına eksik etmeyin, yani önerebilirsiniz oyunları. Ee, ben de bekliyorum açıkçası sizden oyun önerisini. Birlikte paylaşırım ki daha çok kardeşlerimiz görsün, e, daha çok kişiler görsün. En azından hani oyun alabilsinler yani şu kötü dönemde. En azından Epic bizi bir sırtlasın diyorum ve videoya geçiyorum. İlk oyunla başlamak istiyorum. The Witcher Completed Edition. İçerisinde üç tane oyun barındıran bir tane ana oyun ve iki tane de D L C'si ile olmak üzere açık dünyada at koşturup görev yaptığın zengin oynanışı ve hikayesiyle, karakter tasarımıyla içerisinde, e, kaybolabileceğiniz bir oyun. E, şu an fiyatı doksan dokuz T L, yani yüz lira, ama on T L'de sizlere, e, geri yansıyor, yani bonus olarak on T L'de cebinize giriyor bilginize. E, bu oyunu kesinlikle değerlendirin, kaçırmayın. Zaten Türkçe bir oyun The Witcher Completed Edition. İçerisinde üç tane oyun var, mis gibi, bu fiyata kaçmaz. Epic adamdır, alın yapıştırın. Assassin's Creed Mirage bu sene çıkmış olan bir oyun aslında. Assassin's Creed Mirage'i türünü hani çok seviyorsanız değerlendirilebilir aslında, bu fiyata da bir bakabilirsiniz. Şu an beş yüz altmış sekiz T L, e, cebinize girecek tutarda, yani bonusta yansıyacak tutarda elli dokuz nokta seksen dokuz T L'de sizlere geri yansıyacak bilginize. Hani eğer E S üçlemesi tadını veriyor mu derseniz bana, çok yanından bile geçemez aslında ama Bağdat'ta, hani Bağdat'ı merak ediyorsanız, mekanları, tasarımları, hani o atmosferi, ortamı merak ediyorsanız, orada bir Assassin's Creed'cilik oynayayım derseniz Ee, bir bakabilirsiniz, bir göz gezdirebilirsiniz. Ya dediğim gibi beş yüz altmış sekiz T L aslında bu fiyat güzel inmiş yani. Ha yine pahalı mı? Pahalı evet ama hani şu an hani U S D'ye baktığımızda Steam'e göre, Epic'e göre kıyasladığımızda şu an Epic'in bu fiyatı cennet gibi bir fiyat. Bir bakabilirsiniz, alın bence, değerlendirin yani Assassin's Creed çok seviyorsanız. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bug'lardan arınmış, cilalanmış yeni bir update ile o tam oynanabilir durumda. Hani bir bakın derim aslında. Hani D L C olmak üzere yanında da Night City'nin sokaklarına dolaşabileceğiniz Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin ilk oyunu olmak üzere, e, dört yüz doksan bir T L alabiliyorsunuz. kırk dokuz nokta yirmi T L'ye de bonus olarak sizlere cebinize, e, geri yansıyor. Bilginize bir bakın derim. Yani Night City'nin ortamlarını bir gezin, dolaşın. Yeni update ile birlikte gerçekten çok güzel hikaye etki edecek bölümler eklenmiş. E, güzel oynanışıyla, güzel ortamlarıyla tam böyle iki bin yetmiş yedi havasını, o teknoloji havasını çok güzel yansıtıyor. Özellikle Night City'de motorla gezmeyi, e, çok iple çekiyorum ve seviyorum. Sizler de bir bakın derim. Gayet güzel olmuş bence. Güzel de bir fiyatı. Last of Us Part bir. PlayStation'ın gözde oyunlarından bir tanesi Joel ve Ellie'nin başından geçen olaylarını anlatıyor. Zombilerle savaş, aksiyon yaşayabileceğin ve hayatta kalabileceğin, e, bu kaliteli oyunda yedi yüz otuz altı T L'ye alabiliyorsunuz. yetmiş üç nokta altmış dört T L'de bonus olarak sizlere ekleniyor. Haberiniz ve bilginiz olsun. E, bu oyunda bir değerlendirin. Evet, zamanında P C'de, e, çok sıkıntılı bir şekilde çıkmıştı. Bayağı kötü bir optimizasyonu vardı. Şu an, e, yeni bir update ile düzeldiği falan söyleniliyor. Ama yine de Last of Us oynamak istiyorsanız, gerçekten en iyi hikayeli oyunları arı-, arıyorsanız bu oyunu ilk bakacağınız oyunlardan bir tanesi olması lazım. Çünkü Last of Us Part bir gerçekten çok, e, başyapıt bir oyun. Gerçekten bir değerlendirebilirsiniz. Bir bakın, alın bence. God of War iki bin on sekiz. Bir oyun düşünün gençler. Tek bir baltayla oyunu sırtlıyor. Oynanışı zenginleştiriyor. Hikayesiyle Daştaşlı abimiz Kratos ve oğlu Atreus'la İskandinav dünyasının tehlikeli yolculuklarını anlatıyor. Yani ben ne diyeyim abi, bu adamın oyunlarını oynayın ya. Bu, bu Kratos'u duyunca benim bir tüyler diken diken oluyor abi. Yani öyle bir güzel oyun yapmışlar ki yani tek baltayla böyle oyun zenginleştirilemez ya. Gerçekten oynanışı olsun, boss fight'lar olsun, o Valkürler var ya, Valkürler beni bitirdi. Yani, e, doyasıya platladığım oyunlardan bir tanesi Epic Games'te de zaten şu an mevcut. E, altı yüz iki T L'ye alabiliyorsunuz. E, altmış nokta yirmi dört T L'de bonus olarak sizlere geri yansıyor. Daha ne olsun ya, daha ne olsun. O geri gelen bonusu da altmış lirada bir sürü oyunlar alabilirsiniz. altı yüz iki liraya zaten bir tane oyun almış oluyorsunuz. altmış lirası da sizlere bedavadan geliyor. Ya bu Epic adam ya. Epic adam. Alın abi. Alın. God of War iki bin on sekiz mükemmel oyun. Yapıştırın. Spider-Man Remaster. Görüp görebileceğin en iyi süper kahraman oyunlarının başını çekiyor. Ağ at. Adam tokatla. Fıçık fıçık ağ at. Gezin. Klasik Spider-Man işte. Daha ne olsun. Al bu fiyata. Bunu bir daha bulamazsın. yedi yüz otuz T L'ye alıyorsun. yetmiş üç T L'de sizlere bonus olarak yansıyor. Aynı zamanda içerisinde üç tane de D L C'si var bilginize. Soygun D L C, bir tanesi de Kedi Kadın'dı. Diğerisi de Siber bir şey miydi neydi ismini unuttum. Yani o üç tane D L C olmak üzere, ana oyunda olmak üzere toplamda dört tane oyunu yedi yüz otuz altı T L'ye alabiliyorsunuz. Bakın dört tane oyunu yedi yüz otuz altı T L diyorum ve ben bu oyunu doyasıya platladım. Ya Spider-Man'sin daha ne olsun ya, mis gibi yani. Bu tarz oyunlar çok az oluyor zaten ve gerçekten Sony'de çok güzel oyun, e, yapmış ve çıkartmış. P C versiyonunda şu an çok uygun fiyatta. Bence alın yani şu üç yani dört oyuna göre yedi yüz otuz altı T L gayet iyi.
Dediğim gibi yetmiş üç T L'de sizlere bonus olarak geri yansıyor. Bir bakın derim. Dying Light Franchise paketi. Uzun saatleri gömebileceğiniz iki tane oyun var. Zombilerle cebelleş, vur kır, parçala, Dying Light dünyasına ve hikayesine dal favori indirim oyunlarından bir tanesi oldu aslında bu benim. Ee, gerçekten çok güzel indirim almış. iki yüz yetmiş üç T L'ye iki tane oyun var. Mis gibi. Bir de çok uzun saatlerinizi tekrardan gömebileceğiniz bir oyun. Onu tekrardan değinmek istedim. yirmi yedi T L'de sizlere bonus olarak geri yansıyor. Haberiniz olsun. Mis gibi oyun. Alın oynayın. Dying Light serisi zaten çok sevilen bir, e, yapım. Polonya, e, şirketinin bir yapımı, Techland şirketi. Gayet iyi. Hem de Türkçe. Mis gibi oynarsınız. İçerisinde Türk karakterini de barındırdığı bir oyun aslında. Bir bakın derin, e, derin yani, e, değerlendirin bence gayet iyi. Quantic Dream paketi. Bu paketi tamamen ben oluşturdum. Bilginize, herhangi bir şekilde siz bulamazsınız, e, Epic Games'te. Kendim sepete ekleyerek kendimi oluşturduğum bir paket. Ee, içerisinde interaktif drama ve aksiyon macera türünde iki oyunla geldim gençler sizlere. Meşhur sevilen bu ya meşhur sevilen bu oyunda iki oyunla yüz kırk iki T L'ye alabiliyorsunuz. Ee, on dört nokta yirmi bir T L'de sizlere bonus olarak geri yansıyor. Bu paket kaçmaz bence, alın yani, film gibi oyunlar. Vallahi akar gider yani, mis gibi abi. İçerisinde işte Detroit var, Heavy Rain var. Yani iki tane oyun daha ne olsun ya, mis gibi oyunlar bunlar. Yani böyle dediğim gibi interaktif drama oyunlarını seviyorsanız bir bakın, göz gezdirin diyebilirim aslında, gayet iyi bir fiyat. Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonu. Nathan Drake'in maceralarını iliklerinize kadar hissedebileceğiniz oyun. Mis gibi içerisinde iki adet oy-, oyun olmak üzere T R dublaj ve T R altyazı olmak üzere altı yüz iki T L'ye bu oyunu alabiliyorsunuz. altmış nokta yirmi dört T L'de bonus olarak sizlere geri yansıyor. Uncharted serisi Nathan karakterleri, mis gibi yan karakterleri olmak üzere hikayesinin dibine kadar hazine av-, avlayabileceğiniz ve başından geçen olayların hepsini, e, anlatan oyun aslında. Nathan karakteri zaten çok sevilen bir karakter, tekrardan söylüyorum. E, bir değerlendirin. Mis gibi aksiyon, macera, çatışma, her şey var. Mis gibi oyun. Akın gidin. Dublajı da bu arada çok kaliteli. Ben çok sevdim. Oynadım, bitirdim. E, bilginize bir alın, değerlendirin. Yalnız ne cenabet adam bu ya. Vallahi Nathan var ya. Ah ah. Remedy paketi. Bu da yine kendim oluşturduğum bir paket. Farkındayım, paket çok pahalı ama benim gibi Remedy hayranıysanız ve oyunlarını oynayıp büyüdüyseniz benim gibi bu üç oyunu alabilirsiniz. Paket olarak yedi yüz elli T L ve yetmiş beş T L olmak üzere sizlere bonus olarak geri verilecektir. Hem içerisinde zaten Alan Wake iki de var. Yeni çıkmış bu oyun ve kırk dokuz nokta sıfır sıfır T L'de Alan Wake'in, e, remaster'ı var. E, kontrolü de koydum. Yani komple böyle Remedy'nin oyunlarının hepsini sıralayıp yedi yüz elli T L'ye alabiliyorsunuz. Ya da merak etmeyin, Remedy'nin paketinin ikincisini oluşturdum sizlere. Sadece Alan Wake, e, Remaster ve kontrol olmak üzere yüz otuz dokuz T L'ye alabiliyorsunuz. Onun da bilgisini vereyim. on üç nokta doksan dört T L'de sizlere bonus olarak yansıyor. Yani Alan Wake iki ne kadar çok, e, hani sevilen bir oyun olduğunu aslında bilmeniz lazım. Çok güzel bir hikaye, hikaye sunumu ve anlatım şekli var. Kontrol de bir o kadar da, e, güzel ve kaliteli bir yapım. E, ikisi de zaten aynı evrende geçiyor. Yapımcı söyledi bunu, Sam Lake abimiz. Ya Sam Lake abimiz çok farklı bir adam ya. Ben çok seviyorum bu adamı. O Max Payne'in o yüzünü hani limon yemiş ve ekşimiş bir tipi var ya, böyle aynı o tipi, çok güzel bir tip. Yani seviyorum ya bu abimizi, tiplemeleri seviyorum. Alan Wake ikide de var zaten tipleme. Alan Wake birde yok ama Ee, dediğim gibi e, kontrolü aynı evrende geçtiği için ve birbirinden yapımı, yani güzel bir yapım olduğu için, kaliteli yapım olduğu için bence bu iki oyunda alın, paketleyin, atın abi. yüz otuz dokuz T L on numara beş yıldız. Sallayın, dursun kütüphanenizde, mis gibi indirim. Outlast serisi paketi yine kendi oluşturduğum bir paket bu arada. Ee, herhangi bir yerde yok. Kendiniz ekleyip de sizler de bu e, oyunu da alabilirsiniz. Diğer indirimlerde korku oyunu tavsiye etmediğimi gördüm bu arada. Ve sizlere Outlast serisi paketini tekrardan söylüyorum, yaptım ve oluşturdum. iki yüz otuz beş T L'ye mis gibi fiyatı var. üç oyunu da alın gençler. yirmi üç T L'de geri size yansıyor zaten bonus olarak, mis gibi. Ulan tek oyun zaten iki yüz yetmiş lira. Diğer oyunlar bedavaya denk geldi. Ulan ne kralsın be Epic Games. Vallahi adamsın ya. Hogwarts Legacy bu sene çıkmış, çok nadir gördüğümüz bir Harry Potter evreninde geçen bir oyun aslında. Ne kadar eksik, eksiklikleri varsa ağ sallama hissi olsun, keşif hissi olsun, oynanışı olsun sarıyor yani. Bu fiyatta düşmüşken yani bir bakılabilir, yedi yüz otuz altı T L aslında. E, pahalı mı? Evet biraz pahalı ama sonuçta iki bin yirmi üçte çıktı yani, bu sene çıktı. Şubat ayında biliyorsunuz. yetmiş üç nokta altmış dört T L'de sizlere geri yansıyacak bonus olarak. Abrakadabra diye atarak böyle güzel bir, e, Harry Potter'cılık yapabilirsiniz. Rol de yapabilirsiniz. Mis gibi rol yapma oyunu on numara beş yıldız. Üçüncü şahıstan oynarsınız her türlü akar. Aynı zamanda Batman üçlemesi paketi yaptım. üç tane de şahane Batman oyunu yüz yirmi bir T L'den alabiliyorsunuz. on iki nokta on T L'de bonus olarak sizlere geri yansıyor. Batman abimizi zaten tanımayan yoktur. on numara beş yıldız. Kaotik ortamıyla, ortamlarıyla, grafikleriyle, dövüş mekanikleriyle olsun, hikayesiyle olsun. Gerçekten sunum şekli de çok güzel hikayenin. Bir bakabilirsiniz zaten fiziksel olarak da yani çok devrimsel niteliğ-, nitelikte bir oyun. Ee, yani tüm oyun camiası bu, e, Batman'in oyundaki fizik motorundan çok, e, almışlardır yani, e, baz almışlardır. Birçok oyunu öyle geliştirmişlerdir. Yani Batman gerçekten oyun camiasına çok güzel şekilde dokunuş yaptı. O yüzden bu oyunu alın. Hala sırıtmaz, iki bin yirmi üçte bile mis gibi grafikleri var ya. Ya ben böyle bir şey görmüyorum. Direkt alın oyunu, yüz yirmi bir T L hiçbir şey değil. Hades yıllardır aynı fiyatta kaldı ve Epic Games'te unutulan oyunlardan bir tanesiydi. Hiç zam yemedi. Bu güzel kaliteli yapım Hades'i kırk T L'ye aldım bence. Gidin alın oynayın. dört T L'de mis gibi cebinize girecek. Oh mis, daha ne olsun ya. kırk T L oyun alıyorsunuz. Bu camiada kırk T L oyun bulmak artık zor yani. Indie yapımlar, platform oyunlar bile şu an yüz seksen, iki yüz, üç yüz lira oldu. Yani Hades zaten çok sevilen bir o-, oyun. Game of the Year, e, adaylarında girdi diye biliyorum ben, e, geçen sene. Abi mis gibi kırk T L daha ne olsun ya. Ben de alıp oynayacağım, şans vermeyi düşünüyorum. Bakalım. Witchfire yeni bir oyun aslında. Güzel grafikleri var. Kaliteli ortam, boss kesmeli, birinci şahıstan oynanılan büyük büyü de yapılıyor. Erken erişim bir oyun ama, e, Epic Games'e uygun çıkmış üç yüz dokuz T L'ye. Ama Epic kuponuyla birlikte iki yüz T L'ye alıp yirmi T L'de sizlere cebe yansıyor. Gerçekten Witchfire güzel bir oyun yani. Bir baktım ettim videosu falan çok hoşuma gitti. Böyle boss kesmeli, Souls-like oyunları seviyorsanız veya böyle Doom tarzı oyunları seviyorsanız bu ikisinin harmanlamış hali gibi falan geldi bana. Dediğim gibi üç yüz dokuz T L çıkmış ama Epic kuponu iki yüz yedi T L'ye alıyorsunuz. yirmi T L'de bedava sizlere geri geliyor. Ya şahane ya. Bu Epic niye bu kadar kral oğlum adam ya. Assassin's Creed Valhalla bitmeyen oyun yapmışlar. Kes, biç, aksiyona giriş, karakterleri geliştir.
Viking kültürüne öğren. Karakolları ele geçir. Klasik Ubisoft oyunu zaten. Uzun saatlerinizi gömebileceğiniz bir oyun. Ve şöyle bir veri paylaşılmış. Assassin's Creed Valhalla en az bitirilen Assassin's Creed oyunu oldu. Bildiğim kadarıyla. Hala da öyle mi bilmiyorum. Gerçekten çok sevilmedi. Yani sevilmedi dediğim bitiremediler diyelim daha doğrusu. Yoksa oyunun gerçekten mekanikleri, atmosferi ve o Viking tarzını falan, e, çok güzel yansıtıyor. Zaten D L C'leri de bir o kadar da çok sevilmiş. dört yüz altmış sekiz T L'den kırk altı T L'de sizlere bonus olarak geri yansıyacak. Bilginize bir alın bakın. Ee, uzun saatlerinizi gömebileceğiniz bir oyun arıyorsanız Assassin's Creed Valhalla kesinlikle, e, sizler için, e, biçilmiş kaftan olacak. Alın oynayın. Mis gibi fiyat. Assassin's Creed Syndicate. Çoğu bu oyunu önermez ama çok güzel oyun aslında. Oynanışı ve dinamikleri var. Çok güzel dinamikleri var hem de. İkizleri yönetiyoruz, iki kardeşi. Diyaloglar çok komik, müzikleri çok güzel. Londra'da bir sanayi devriminde geçiyor aslında. Victoria döneminde hikaye sunumu ve Londra havasını benim içine çekmişti açıkçası. Bir fırsat verin derim yani, uzun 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 akarsanız bilginize. üç yüz on dört T L'de alınabilecek bir yapım otuz bir T L'de sizlere geri olarak yansıyacak. Yani diğer Assassin's Creed oyunlardan nazaran bu Syndicate oyunu biraz sönük kaldı. Fakat o Londra havası ve o yeni mekanikleri olsun, Assassin's Creed hissiyatını gerçekten gizlilik bakımından çok güzel veriyor. Yani şöyle bir iddiada bulunacağım. Evet, Ezio üçlemesini çok seviyoruz ama Ezio'da da bazı yerlerde mesela tekrar bindiği yerler vardı ve çok sevmemiştim oynanış bakımından. Yani gizlilikten belli bir süreden sonra çıkıyordu. Ama Assassin's Creed bence en iyi gizlilik oyunlardan bir tanesi. Bir şans verin deri-, diyebilirim. Bence yani suikastçilik yapmak istiyorsanız ve gizli bir şeyler aramak istiyorsanız Assassin's Creed Syndicate'e bir bakabilirsiniz. Metro Bundle. Metro serisini komple aldım bile. üç oyunda babalar gibi mis gibi oynayın, akın gidin. yüz altmış altı T L'ye sahip oluyorsunuz. on altı nokta altmış dokuz T L'de sizlere bonus olarak geri veriyor Epic Games. Mis gibi Artyom'un macerasını, hikayesini ve o metrolardaki, e, havasını, hikayesini Artyom'un gözünden izleyin. Gerçekten çok güzel. Kıyamet sonrasını çok güzel yansıtıyor. Çok güzel anlatıyor. Rus yapımı bir oyun. Bir bakın edin. Gerçekten çok güzel bir oyun. Yani o metronun karanlık ortamlarında, işte kaotik ortamlarıyla o Artyom'la birlikte bütünleştiğiniz o hikaye birlikte birinci şahıs kamera açısından görebileceğiniz bir oyun. Bir bakın edin, değerlendirin. Çok güzel oyun yani. Üçleme abi, üçleme oyun ya. Üçleme oyunda bir alma, almadım demezsiniz. yüz altmış altı T L hiçbir şey değil. The Long Dark. Alıyorsun çayını ve sıcak çikolatanı. Dışarıda kar yağıyor ve P C'ni açmışsın. The Long Dark'ta soğuk havada hayatta kalmaya çalışıyorsun. Hayvanlarla cebelleşiyorsun. Mis gibi altmış T L ver, beş nokta doksan T L'de. Mis gibi altmış T L ver, beş nokta doksan T L al, odun alırsın onu da. Ben ne diyeyim sana? Bu oyunu da al, koy cebe. Evet, Epic Black Friday indirimlerinden bu kadardı gençler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu kadar da otuz üç oyun önerisini umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi sizlerden yorumlarınızı da bekliyorum. Eksik etmeyin. Sizler de bana önerdiğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Abone sayımız maalesef çok az. Bir önceki videoda evet abone sayımız biraz daha arttı ama sizlerden tek ricam yine abone olmanız. Kendinize iyi bakın. Oyunla kalın. Hoşça kalın.